Heh, başladı.
Ha. Merhaba.
Tamam. Tamam sen geç.
Üyelik. O sen misin?
Aha.
Hı.
Şunu şöyle yapalım.
Ben Frank alıyorum.
Hadi başlayın. Gelin. Hadi otur, otur, otur.
Oturmuyor.
Otur.
Ula oturmuyor.
Kerem hazır mısın? Yayında istiyorum.
Şarjım biterse ben küçük değilim.
Kaç şarjın?
37.
Yani ne bitecek oğlum ya?
Tamam, Poco, Melody Dynamite. Sen bana can ver. Ulti at.
Tamam.
Kasaya ulti at, ben de vurayım direkt. Canım çok zaten.
Kerem sen orada kalsana, kasayı kolla.
Bence birisi tank alsın. Tank alsın birisi bence. Koru!
Geldi Kerem, vur vur vur.
Hemen dokunmayı öğren.
Kerem öldü bir dakika.
Lan!
Aa, uzaklaştırmamız lazım, dur.
Her şeyi kestim, şu an koşuyorum. Kasa. Kasa öldü.
Dur vur şunu, vur vur vur. Vur. Can attım.
Kasa öldü. Yok. Poco.
Git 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 kasayı. Şu Dynamite'ı kesmemiz lazım bir dakika. Abi. Aa, vurdu beni.
Kaçıyorum ben şu an.
Tamam biz hep bunu oynayalım ya, bu keyifli.
Biraz.
Şimdi ben klavye mouse ya, zorlanıyorum.
Hani o canlı yayın kasıyorlar.
YouTube'dan açtığım için OBS'ten değil. Tamam aldım onu.
Senin şeyini yok etti. Yani. Hop öldü.
Şunu öldürmemiz lazım, dur. Aldım bunu.
O çok tank alsın birisi.
Tamam kaybettik abi. Kaybettik.
Ama bu oyundan giriş yapamadım. Giriş yapamadım. Takımı satın etek giysin. Tamam giyiyor. Eteği giydim. Ben tank alsın birisi, tank.
-1 yedik ya.
Ya tank alsın.
Tank mı alsın? Ne? Şundan mı? Ha sen al, sen al.
Son savunma.
Kerem sen farklı bir şey al ya.
Bir kadar bak.
Aleykümselam Hasan, hoş geldin. Farklı bir şey al istersen. Olur mu?
Ben Rosa alıyorum.
Çok eksi yedik ya. Şöyle. GG harbiden.
Oğlum
Harbiden GG. Değil mi?
lan.
Sabah iyi oynuyorduk ama sabah win aldık bayağı.
Oha!
Kuzenlerimle oynuyorum şu an.
Şifacı yapalım mı?
Ne?
Takım arkadaşlar bu kadar iyileştirsen efsane star hediyesi geliyor.
Gel boşver. Hasan Emirhan nerede ya?
Hemen
Yayına çağırsana şu ibneyi.
lan şerefsiz.
Ne oldu?
Hangisini?
İstediğini al.
Ben Poco aldım.
Nita'yı seviyor musun şunu?
Ben Poco aldım.
İstediğini al ya. İlla onu almaz. İstediğini al.
İşte
İstersen Rico'da devam et yani, sana kalmış. Ama yükselt önce. Hangisini alacaksan yükselt. O mu? Onunla mı oynuyorsun?
Kerem seçti zaten.
Hadi seç de başlayalım.
Ona tıkladım.
Yükselt onu. Çok bir kere yükselt. Tamam. Hadi.
Hazır ver.
Yine dışarıdalar. Evet öyle. Bu çocuk dışarıda yatıp kalkıyor.
Yine oyunu. Dışarıda yatıp kalkan kişi kim?
Arkadaş bizim.
Ben girdim. Ben sizden can bağladım. Ben Poco aldım. Sorgulamayın. Görev tamamlayacağım.
Neredeyim oğlum ben ha?
Burada değil.
Ben kalıyorum burada. Siz gidin. Ben kalıyorum siz. Kerem git git git. Kerem git.
Sanki çok güçlü.
Kerem git git. Kes lan. Geldiler.
Oğlum.
Tamam aldım bunu. Vur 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 vur.
Biz ne alırız söyle.
Oğlum hesaplaşma aç ya. Bu çok kötü.
Ay, ağzınıza ya. Kerem sen de oynar mısın?
Canat Canat. Oğlum buraya adam.
Oğlum boşuna neden can atıyor? Boşuna bu.
Ulti yolladım oraya. Hasan sen Brawl Stars oynuyor musun ya?
Can yerine mi aldım? Vurdum. Öldü.
Tamam. Keçimen.
Bize bir şey oynayalım mı? İnsanların yaptığı haritalarda oynayalım mı?
Olabilir. Ama şu maçı bir kazanalım önce.
Okay. İnternetim gitti. Ha. Şimdi bir
Al, al oğlum ultiyi.
Lan ölüyorum. Ölüyordum az kalsın. Oğlum şunu şerefsizler. Oğlum ölmedim lan. Vuruyorum kasayı ben vuruyorum. Yani şu an çok zor bir durumdayım.
Dur şunu keseceğim bir dakika. O beni kesiyor.
O şimdi seni
Biz çok kolay kolay lokmayız ya.
Oğlum nasıl vurdun onu? Colette zıpladı. Hata Colette. Ananın aksesuarım. Oğlum internet gidiyor bende. Ben bir şey bakacağım.
Of. Minecraft geçelim mi?
Ama hani internet kesen kişi kim?
Ne bileyim oğlum.
Ben takip herkesini kapatacağım.
2500 kupaya düşeceğim ya.
500 konuşuyor. Ben girdim şu an. İnsanların yaptığı hareketi oynuyorum. Ben işte.
Oğlum işte.
Yine baskın yedik ya. Niye çıktınız lan?
Ne? Beni davet etme şu an öyle. Savaşıyorum burada. Oha bedava sağlık.
Çıktınız mı oyundan?
Ula!
Hadi gelin farklı oyuna girelim.
Çıkıyorum ben de.
Çık. Ne oynayabiliriz?
GM'si de şükresi mi?
Hı?
Şey kare oyunu.
Yok abi.
Arkadaşlar şöyle bakın görüyorsunuz Lamborghini.
Arkadaşlar bu çocuk Kaan. 2017 model.
Model. Neden model diyorsun? Işığı açalım.
2017 doğumlu olduğun için.
Şarj edeceğim. Işığı açalım.
2017 doğumlu olduğun için.
Modelim evet. Ben bir arabayım.
Ha bak burada da bebek var. Bu da 4 yaşında.
Mal.
2021 model bu da.
Mal.
Ben de 2010 modelim.
Aferin. Herkese doğum günü.
Hasan dilini mi yuttun? Niye konuşmuyorsun? Şey oynayak mı lan?
Bir kere ben yazayım mı?
Ne yazıyorsun?
Ben yazabiliyor muyum?
Yaz. Yaz ne yazıyorsun? Kafa topu 2 indireyim mi?
Nasıl yazacağım?
Siktir et yazma abi şunu.
Şuraya yaz. Buradan yazacağım.
Söyle ben yazayım.
Ama bakmayın.
Laptop elinde mi öyle monitör var? Lan bir kişi var zaten ne yazıyorsun?
Atıyorum. Nasıl? Atsana.
Oğlum dur dur.
Çıkın şunu.
Tamam. Ne indireyim?
Şimdi Minecraft olmaz. M1 ne indirebilirsin? Yok yok.
Şey indirsene. Pojav Launcher'dan girmeyi denesene.
Yok.
Sunucu açayım onlara.
Dur benim aklıma online bir şeyler geliyor. Online sunucu. Mesela Brawl Stars. Oğlum ben de çok...
Ne oldu lan?
Yeah.
Ne diyeceğim?
Yeah. On play lan üye misin?
Sus bir sus lan. Oy 2. Oy 2 ne lan? Oldu oyunları mı beğendin?
Bok var.
Hala.
Bok var.
Seni boklu dolu bir havuza atarım böyle.
Ne diyorsun lan? Uçayım mı ben? Ay, GMS destek yükle.
Bunu sonra hallederim ben.
Buradan yüklenmiyor.
Ya oyun yükletme bana. Minecraft'a giriyorsan gir.
Girmiyor. E ne yapalım? Canlı yayında oyun mu açalım?
Evet.
Oyun oyun. VPN'e bak, kapalı mı?
Kapalı kapalı.
Ay.
Gir Minecraft hadi.
Evet, iyi tamam, sildim, tekrar yükleyeceğim. Oğlum, bana acil şarj lazım. Çok az.
Lan kaç şarjın?
35.
Lan oğlum 35 az mı lan? 35 az mı?
Hayır.
E ne alıyorsun o zaman? Bitmez o ya. Şarjı 35, acilen bana şarj istiyor ya.
Aferin. Ne diyorlar?
Ders çalışacağım ben birazcık.
Yemin.
Lan bunu kim büyük ekran yaptı?
Ben yaptım. He, yapacak mısın? Oha.
Buradan ders çalışabilirsin.
Bakalım ders çalışayım birazcık. 3 artı 3 7 diyor.
Ders çalış birazcık.
Tamam, 3 artı 3 7 diyor burada. Nasıl çok? Doğru ben.
Hasan abi bilgisayarımda artık bak Valorant, Brawl Stars, CS2.
Ne diyorum lan?
Başka ne var? Bir tane daha oyun vardı da sildim ya. Minecraft. 4-5 tane oyun var şu an.
Benim yüklediğim bir tane şey varmış lan. On Discord var.
Roblox oynayak mı lan?
Annem kızıyor.
Niye?
Annem kızıyor.
Karı nereden haber olacak?
Hayır, annem kızıyor. Anneme sen desene.
Hasan abi laptop almalısın. Ne diyeyim? E sen git izin al. İzin verirse ben de yükleyeceğim. Ben de yüklü değil.
VPN yapıyorum. Ama sen desin abi. Şimdi yayıncılar var, ben utanıyorum.
Ya bir kişi var utanma da. O da Hasan ya.
Şaka yapıyorum. Hasan merhaba. Merhaba.
Hasan bak bu çocuk geri zekalı. Bunu söyleyeyim sana.
Okey.
Oyun ekranı dondu lan.
Duyabiliyor mu lan?
Görüyor.
Evet. Burada oyun ekranı.
Oyun ekranı.
Orada çok mu kasıyor lan?
Oyun ekranı. Ben kapıyorum yayını, hadi Allah'a emanet. Oynayacak bir şey yok vallahi. Yayın tekrarını siler miyim hiç bilmiyorum, bakacağız. Hadi bay bay.
Babam kas. Sen sor istersen. Şey de yarınlık ya birazcık Roblox oynayalım mı de.
Aa, sen sor.
Hayır sen de. Taş kağıt makas.
Hadi sen de bay bay.
Ne diyor? GG. VB. Neden VB?